Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Nihayet bahar ayları geliyor ve ara dönem başladı. Artık dinleneceğiz. Sevgili arkadaşlar, elbette ki sene boyunca yoruldunuz ve güzel bir dinlenmeyi hak ettiniz. Aslında şu ara tatiller iyi oldu değil mi? Hem Kasım ayında hem Nisan ayında ekstradan bir hafta daha, hatta 9 gün daha dinleniyoruz. Neden? Sömestr tek başına yeterli olmuyor. Ondan sonra böyle 3-3,5 aylık böyle kocaman bir süreç gerçekten de yorucu olabiliyor. Bu ara dönemde bence biraz dinlenmek lazım. Hem senenin yorgunluğu var, yaza kadar devam edeceksiniz bundan sonra, hem de öğrenci dediğin tatil deyince aklında oluşan şey artık değişmeli. Tatil deyince öğretmenlerin verdiği bol miktarda ödevleri çözmek, tamamlamak geliyor. Bence böyle olmamalı. Özellikle sizler, yani sınavlara henüz vaktiniz var. Çok yoğun bir çalışma temposuna girmeye ihtiyacınız yok. Bence bu dönemi, şu bir haftalık tatili güzelce bir dinlenerek geçirin. Elbette ki öğretmenlerinize ödev verecektir. Öğretmenlerinizle konuşun. Ödevlerin çok olmaması için mutlaka ve mutlaka görüşün. Ailelerinizin bu noktada size biraz daha anlayışlı davranacağını tahmin ediyorum. Çünkü yoğun bir sene yahu. Yani kolay değil ki, öğrenci olmak gerçekten kolay değil. Bizler tabii ki öğretmeniz. İşe gidip geliyoruz adeta. Bakış açımız onun gibi ama siz öğrenciler için biraz daha bir farklı bir zorunluluk olduğundan yorucu olabiliyor. Her gün 5-6 tane farklı ders görüyorsunuz. Yoğun bir şekilde dersler zihninize bilgiler hücum ediyor. Bu ara tatili siz değerlendirmeyeceksiniz de kim değerlendirecek? Ben özellikle sizlere bu ara tatilde ders çalışmanızı çok fazla tavsiye etmiyorum. Ama bütün öğrencilerimize bol miktarda kitap okumalarını tavsiye ediyorum. Sevgili arkadaşlar, kitap okumanın yaşı yoktur. Kitap okumanın dönemi yoktur. Ama özellikle şu ara tatillerdeki dinlenme dönemlerinde lütfen verimli bir dinlenme yaşamak için kitap okuyun. Öyle ahım şahım gün boyu kitap okuyun da demiyorum. Her gün 40-50 sayfa. Baktığınızda 2-3 kitap bitirebilirsiniz bu dönem içerisinde. Eğer her gün 40-50 sayfa kadar okuyabilirseniz. Yok hocam benim için fazla diyorsanız her gün 20 sayfa olsun. Yine de okuyun. Çünkü en büyük dinlenme hatalarından bir tanesi öğrencilerin telefon, tablet, bilgisayar karşısında vakit geçirmeleridir. Yani bir sporcu düşünün. Spor yaptıktan sonra dinlenme zamanında sağlıklı beslenmeye, uyku düzenine de dikkat etmek zorunda. Eğer bunları yapmazsa yaptığı sporun bir amacı olmaz. Sizler de öğrenci olarak zamanında çalışıyorsunuz ya, bu dinlenme dönemini sağlıklı geçirmek zorundasınız. Bakın size bu dinlenme döneminde spor yapın demiyorum. Sporculara da dinlenme zamanında spor yapın denmez. Sadece verimli dinlenin der. Sizlere bu dinlenme döneminde ders çalışmayın diyorum. Ancak beyniniz için gerekli olan kitabı, yani Kitabı beyni için nasıl gerekli olabilir derseniz eğer, zaten çoğunuz biliyorsunuz, kabulleniyorsunuz ama artık şu hale gelmiş durumda. Sanki bilgi varsa önemli, bilgi yoksa önemsiz. Bu çok yanlış bir şey. Bir kitap sadece ufuk açmak için, hayal dünyasında seni gezdirmek için de okunmalıdır. Yani sana ansiklopedik bir bilgi vermek zorunda değil. Gerekirse etrafınızdaki insanlara bunları da anlatın. Bu dönemde mutlaka ve mutlaka kitap okuyun. Dinlenerek geçirin. Çok yoğun bir tempoya girmeyin eğer ödevleriniz varsa da. Her gün az az halletmeye çalışın. Son birkaç güne bırakmayın. 9 günlük bir tatil var değil mi? Yani son 2 gününü neden heba edesiniz ki? Her gün az az hallederek eğer öğretmenleriniz yoğun ödev verdiyse bunu da bu ara döneme sıkıştırmaya çalışın. Yoğun bir sezon geçirdiniz, dinlenmeyi hak ettiniz ama tekrar geri döndüğünüzde sağlıklı bir kafayla, açık bir zihinle sizleri karşılamak istiyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.